Allah Allah.
Fatih.
Hı.
İki milimlik çocuğum var ya.
Aynen abi ya. Bende de on milimlik var. Aynı bana benziyor.
Lan nereden sana benziyor daha on milim çocuk.
Abi böyle dik tutuyorum, aynı benim gibi ince uzun ya.
Yan tut bakayım kime benziyor. Amcaya benziyordur o zaman.
Sana benziyor.
<laughs> Ne adamsın.
Allah Allah.
Ya Sultanım.
Allah Allah.
Sultanım sen bugün beni niye beklemedin ama?
Ay Selim, adam çok popüler, hiç yer yok.
Ha?
Kız kardeşi de diye aldı.
E kız kardeş sayılırsınız zaten.
Tabii.
Hayır tabii ki yani öyle ama tam da öyle değil yani.
Tabii ama hani tam o yani şaka dersin yani ama tabii ki baktığında bir aile ama öyle değil.
Numaradan da hani dedik hani anladın mı? Hani belki öyle alabilir falan filan diye dedik yani.
Gerçek değil.
Ama ben de orada olmak isterdim. Çünkü neden?
Ama Selim, doktor ne dedi biliyor musun? Bu bebek dedi ne kadar iri dedi, kocaman bir şey bu dedi.
Ha.
Şimdiden dedi arayı kapatmış bu dedi.
<laughs> Yok yok bir dakika ne zaman dedi?
Maşallah ya. Maşallah amcasının bir tanesi.
Ben çünkü onu hiç duymadım da.
<laughs> Yok sen duymadın.
Ha.
E ben dedim doktor bey dedim ana uzun baba uzun.
Bir saniye bir dakika. Fatih bizimkine ne dedi?
Ha canım.
Bizimki çok hareketli olacakmış ve gördü ve dedi ki bu çok zeki bir çocuk olacak dedi.
Ha. Ne diyorsun ya sen?
Aynı zamanda oradayken tekme attı.
Ne diyorsun ya sen?
Ne tekmesi? Yumruk.
Tekme yumruk mu atıyor ya? Eşşoğlusu ya.
Tekme nasıl tekme atmış ya?
Allah Allah. Anne duydun mu bak tekme falan atıyormuş ha.
Atmışlardır vallahi.
Ama anne bir de doktor demesin mi? Kız dedi sen dedi galiba ilk torunu vereceğim bu aileye dedi.
Yok şaka.
Hormonlar.
Hormon hormon.
İster misin biri kız biri oğlan olsun?
Ben de isterim çeşit olur. Ha, severim ben. Anne babam bir şey diyor.
Ha ne ne?
Sağlıklı olsunlar da.
Sağlıklı olsunlar da diyor bak.
Dedi zaten.
Güzel. Şu odaya bayılıyorum. Çok huzurlu ya. Baksana şuraya.
Aman bu evde çok boş oda var. <laughs> Burada bebekleri büyütürsünüz.
Evet harika olur.
Evet, harika olur. Yani ben sağlıkla kucağıma alayım da başka hiçbir şey istemem anne.
İnşallah.
Ay, ay anne Selim'i görmen lazım. Nasıl fena, nasıl duygusal bu ara. Ben de geçen gün bir rüya gördüm. Tabii biliyorsun hamilelerin rüyası çıkar. Salondan içeri giriyorum anne. Selim tek başına bir koltukta oturuyor. Hayırdır sen kitap okumazdın diyorum.
E kitap okumaz o.
Bir anda ayağa kalkıyor. Bir anda eline kitabı fırlatıyor. Ben ay diyorum. Üstünde de böyle bu Arapların giydiği şeyler var ya, onun gibi bir şey var. Böyle huşu içinde uçarak bana doğru geliyor. Böyle içi içine sığmıyor. Dans etmeye falan başlıyor. Böyle yaklaşıyor. Selim ne yapıyorsun diyorum. Bir anda beni görüyor. Bir bakıyorum aynı sen. Zaten ben hep sana benzetirim ya. Aşağı iniyor, bana doğru yaklaşıyor ve diyor ki...
Benim bebek gibi güzel karım.
Bana bebek veriyor ha. Sonra diyor ki...
Yeni bebek.
Yeni ev deyip koşa koşa evden çıkıyor.
Gibi bir şey.
Ev mi?
İşte ev mi diyor, ev mi diyor. Bana ev gibi geldi. Yani böyle yeni ev.
Aha.
Yani diye bağırıp çıktı gibi geldi bana. Hayırdır inşallah ya.
Hayırdır?
Anne, Fatih de o kadar fena ki. Bak ben geçen gün gündüz bir rüya gördüm. Artık Fatih bana söyleyemediklerini mi söyledi rüyamda bilmiyorum. Böyle mutfaktaymış. Misler gibi bir kek yapmışım. Ama nasıl güzel bir kek. Sonra bir bakıyorum Fatih koridordan bana doğru geliyor. Üstünde de böyle parlak bir ceket var. Yani o kadar parlak değil de böyle kumaşı saten gibi. Saçları da nasıl uzun. Böyle artık sıkıntı mı demek ne demekse beni görünce çok mutlu oluyor. Hani neredeyse zil takıp oynayacak.
İşte kuzu kuzu geldim dilerince kapandım dizlerine bu kez gururumu.
Sonra bir anda duvara yumruk atıyor. Başını duvara yaslıyor, dönüyor. Ben diyor böyle mutlu bir eş, baba olmak için ne yaptım diyor. Seni diyor memleketinden alıp bu keşmekeşe getirdim. Ve sen, sen, sen bu aileye ilk torunu veriyorsun. Farkında mısın diyor. Sen her şeyin en iyisini, en büyüğünü hak ediyorsun deyip titreye titreye ağlamaya başlıyor.
Ay, yok artık.
Şey, çünkü ben onu baba yapıyorum ya. Bence çok mutlu ve belli edemiyor. E ama tabii yani böyle güzel, mutlu, sevgi dolu bir aileye ilk torunu vermek e, az buz bir şey değil tabii.
Ay ne belli ilk seni doğuracağın.
Çünkü ilk ben hamile kaldım.
Fark etmez. Ben de hemen sonra gebe kaldım.
Fark etmez, ilk ben de tuttum.
E benim de hemen sonra rahmime nur düştü.
Hiç fark etmez, ilk benim yumurtam pişti.
Ay ne güzel bıcır bıcır konuşuyorlar. Siz çok güzel anne olacaksınız siz. Ay böyle koynunuza onu koyuverecek. Böyle mis gibi kokusu gelecek burnunuza.